Denizli'de şehir içi trafiği yeni ulaşım yatırımlarıyla rahat bir nefes alıyor. Denizli'de gerçekleştirilen 32 kilometrelik çevre yolu yatırımının 14 kilometrelik ikinci etabı ve 2640 metrelik Honaz Tüneli hizmete giriyor. Projeyle birlikte günde 30 bin aracın geçtiği Denizli şehir içi trafiği rahat bir nefes alıyor. Honaz Tüneli sayesinde de Honaz Dağı'nın dört mevsim güvenli ve konforlu bir şekilde geçilmesi sağlanıyor. İstanbul, Ankara, İzmir ve çevre illerden Antalya ve Muğla istikametine giden araçlar şehir içine girmeden 45 dakikalık mesafeyi sadece 10 dakikada kat ediyor. Honaz Tüneli ve Denizli Çevre Yolu Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 28 Ocak'ta hizmete açılıyor.